Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde sizlerle ActionScript ile basit demeyelim mi? Aslında sanatçıların fan sitesinde gördüğümüz o resim galerileri nasıl oluşturulur, bunu öğreneceğiz. Vakit kaybetmeden ben Flash programımı açıyorum. ActionScript 3.0 yazan üstüne tıklıyorum. Tıkladıktan sonra arka planını ben siyah olarak belirliyorum. Siyah olarak belirledikten sonra arkadaşlar ben sahne resmimi çağıracağım. Hiç vakit kaybetmeden ben File, Import to Stage ile daha önceden belirlemiş olduğum resmi sahneme çağıracağım. Şu resmi alacağım. 6 adet resim alayım. 1, şu 2 olsun, 3 olsun, 4 olsun, 5 olsun ve 6 olsun. Aç dedim. Hepsini açtı. Bunları seçiyorum. Siliyorum. Bakın bunlar zaten kütüphaneme eklendi. Kütüphaneme çağıracağım ben bunları. Ama bundan öncesinde ben bir şu layer'e ben background diyorum. Bir çerçeve oluşturuyorum resmim için. Şöyle resmim üstte başlasın. Benim için fark etmez. Şimdi 6. resim, ben ilk resim hangisi olsun? İlk resim şu 6. resim olsun. Bakın çok büyük. Ben bunu şöyle geldim. Edit diyorum. O kadar abartmadan edit yapıyorum. Evet. İşlem tamam. Şu resme bakıyorum properties'ten boyutlarına. 475'e 289. Şöyle yapalım. 280 289. Evet, 300 yapalım. 475'e 300. Bunun pek bir önemi olmayacak zaten. Çünkü swap ile değiştireceğiz. Şimdi buradayken F6 ile yeni bir keyframe ekliyorum. Bu resmin üzerine geliyorum. Bu resmin üzerindeyken arkadaşlar bakın swap'e tıklıyorum. Bu resmin yerine şimdi başka bir resim gelsin. Hangi resim gelsin? Dördüncü resim. Sırayla gidelim. Neydi bizim ilk frame'deki resmimizin özelliği? 490'a şöyle 318'miş. Evet, 490 318. Bu resme de geldim. Hemen biz yanlış şeyi seçiyoruz. Biz yanlış yaptık en baştan arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben geri geliyorum baya. Burada dersi süresini uzatacak. Bu resmi çekemedik varsayıyorum.
Evet. Bu bizim background'ımız. Şimdi yeni bir layer açıyoruz. Buraya da resimlerimizi yazıyoruz. Resimler yazıyoruz ya da. Bizim library'de resimlerimiz var mı? Evet, onlar burada duruyor. Şimdi 6'yı çağırdım. 6'nın boyutunu ben property'den şöyle 400'e 300 olarak değiştirdim. Şöyle geldim, ekledim. Ya da 500'e 250 olarak ekledim. Bu da çok uzun oldu. 430'a 450'ye 300 dedim ve ekledim. Evet, şöyle geldi. Güzel oldu. Şimdi F6 ile ikinci keyframe'e geçiyorum. Bunu tuttum, seçtim. Swap ile üstteki geldim. Bunu tuttum. 450'ye 200'ü, 450'ye 300 müydü tam hatırlamıyorum. 300 yaptım. İlk resme baktım. Evet, aynı. F6 ile hemen diğer resme geçtim. Bunu tuttum. Swap dedim. Bir üstteki resmi aldım. Hemen 450 300 yapıyorum boyutlarını. Siz bunları Photoshop gibi resim düzenleyici programlarla ayarlarsınız arkadaşlar. Ben burada mantığı anlatmak açısından hiç ayrıntıya girmiyorum. Swap dedim. Bir üstteki resmi seçtim. 14 ile bunu aldım. Bu neymiş? Bu da 450'ye 300 yaptık. Evet. F6 ile son resmimizi ekliyoruz yanılmıyorsam. O hayır, bir resim daha varmış. Şimdi geldim buna. 450'ye şöyle 300 dedim ve F6 ile son resmimizi ekliyoruz. F6 dedim. Pardon. F6 şöyle bu. Evet, bu da F6 sonuncu keyframe. Swap dedim ve sonuncu resmi ekledim. Bu orijinal boyutu çok küçükmüş ama biz büyüteceğiz. Bayağı bir deformasyon olacak. 450'ye 300 dedim ve resmi ekledim. Şimdi Ctrl Enter diyorum. Bakın resimler çok hızlı oynuyor. Bunun için yeni bir layer daha oluşturuyorum. İşte dur diyorum. Dur dedim. Bu layer'ın ilk frame'ine sağ tıklayıp Action'dan stop yazıyorum. Stop yazdıktan sonra buradan çıkabilirim ve yeniden Ctrl Enter yapıyorum. Stop durdurmak oldu. Bakın durdurdu, bir daha eklemiyorum. Şimdi isterseniz biz buraya ileri geri butonları ekleyelim. Şöyle hemen yapalım. İki buton. İleri diyelim. Şu butonun da özellikleri şöyle olsun. Kırmızı, rengi ise beyaz olsun. Olursa şöyle, evet. Şöyle bir stroke olsun ve ben buraya ileri yazıyorum. Şöyle ileri dedim. Tabi yazımız da beyaz olsun burada.
Şunu da büyüteceğim. Evet arkadaşlar. Buraya geldim. Buna ileri dedim. Buna ileri dedikten sonra bunu seçiyorum. Bu kopyasını oluşturuyorum yanına. Hemen yanına. Bana geldim, geri dedim. Evet, bunu yaptıktan sonra bunu tuttum. F8 ile butona çevirdim. Bakın ismine buton verdim. Burada name, instance name var. O da önemli. Ona da ileri diyorum. Ve geriye gelip seçiyorum. F8 ile bunu da ben buton haline getiriyorum. Instance name ile de ben geri diyorum. Geri dedikten sonra şunu biraz çekiyorum. Şimdi bir daha kontrol enter diyorum. Bakın geri dedim ve geri, ileri dedim ve ileri gitmesi gerek. Biz butonları niye ters koyduk? <laughs> Şöyle ileri burada olmalı. Geri de hemen yanında olmalı. Evet. Şöyle bir şey olmalı arkadaşlar. İleri dediğimde bir sonraki frame'e gitmeli. Geri dediğimde bir sonraki frame'e geri dönmeli. Bunun için hemen ben ileri butonuma tıklıyorum. İleri butonuma tıkladıktan sonra şuradaki Code Snippets'a tıklıyorum. Code Snippets'ta bakın şöyle Action hemen altında Timeline Navigation var. Timeline Navigation'dan şöyle click to go to previous frame and stop. Bu geri. Şimdi biz ileri için click to go to next frame and stop'a tıklıyoruz. Çift tıkladım. Bir sonraki resme git. Bakın bizim butonumuz ismi neydi? İleri. Öyle değil mi? Bakın burada hemen action diye bir layer oluşturdu. F9 şurada sağ tıklayarak bakın ileri ismine sahip frame'imiz. Şimdi Ctrl Enter ile kontrol ediyorum. İleri diyorum. Bakın alt tane resim zaten. Alt resmi de gitti. Ama başka resim olduğu için gitmedi. Geri dediğimizde geri gitmeyecek çünkü geri içinde bir kod yazmadık. Bu kez geriye tıkladım. Geri için Code Snippets'ı açtım. Bu kez de Next diye de Previous'a tıkladım. Ve Previous'te şu kodlara tıkladım. Geri için bize bir kod yazdı ve Ctrl Enter ile yine test ettiğimde ileri dediğimde ileri, geri dediğimde geri giden bir resim galerisi oluşmuş oldu. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Sizlere Flash ile basit bir resim galerisi nasıl oluşturulur bunu gösterdim. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.